Isparta Milli Eğitim Müdürlüğü YouTube kanalı canlı yayınından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Ben rehberlik öğretmeniniz Saadet Ekemenli. Bugün sizlerle iyi dokunuş, kötü dokunuş, özel bölgelerimiz ve güvenli internet kullanımı için önemli ipuçlarını işleyeceğiz. Ama önce yine bir soruyla başlayalım mı? Sorumuz şöyle. Sadece tek bir kibritiniz var. İçinde bir gaz lambası, bir gaz sobası ve bir de mum bulunan karanlık ve soğuk bir odaya girdiniz. Önce hangisini yakarsınız? Tekrar soruyorum. Sadece bir tek kibritiniz var. İçinde lambası, bir gaz sobası ve bir de mum bulunan karanlık ve soğuk bir odaya girdiniz. Önce hangisini yakarsınız? Siz yine sohbet bölümünden cevaplarınızı yazarken ben konumuza geçeyim. Tehlike nedir? Ya da bize tehlikeli gelen durumlar nelerdir? Tehlike, büyük zararlara yol açabilecek istenmeyen durumlar demektir sevgili çocuklar. Bazen elektrik çarpmaları, kazalar, doğal afetler bizim için tehlike oluşturabilir. Peki güven nedir? Korkmadan, çekinmeden inanma ve bağlanma durumuna güven diyoruz. Mesela bizler ailemize korkmadan, çekinmeden inanıp bağlanabiliyoruz değil mi? Demek ki onların yanında kendimizi güvende hissediyoruz. Bizler duygularımızı anlatmak için dokunuşlarımızı kullanırız ve bizim iki çeşit dokunuşumuz var. Birisi iyi dokunuş, diğeri kötü dokunuş. İyi dokunuş bize kendimizi iyi hissettiren, iyi hissetmemizi sağlayan dokunuşlar. Anne ve babamız ya da sevdiğimiz kişiler genelde bize bu şekilde dokunurlar. Bakın nasıl hissediyor emojilerimiz? Mutlu, huzurlu ve güvende hissediyorlar. Yani iyi dokunuşlar bize mutlu, huzurlu ve güvende hissettiriyormuş. Anne ve babanızın size sarılması ya da yatarken size iyi geceler öpücüğü vermesi, öğretmeninizin aferin demek için başınızı ya, ya da sırtınızı sıvazlaması iyi dokunuşlara örnek olabilir. Çünkü bunların sonunda kendinizi iyi hissedersiniz. Bakalım resimlerimize. Babasına sarılmış bir kız çocuğumuz var ve mutlu. Tokalaşan insanlar var, birbirlerine memnuniyetlerini bildiriyorlar. El ele tutuşmuş çocuklarımız var ve yüzleri mutlu ve evcil hayvanına sarılan bir çocuğumuz var. O da mutlu, demek ki kendini iyi hissediyor.
Bir de kötü dokunuşumuz var. Kötü dokunuş bize kendimizi kötü hissettiren dokunuşlar. Kötü dokunuş olması için illaki canımızın yanması gerekmiyor. İtme, vurma, evet bunlar can yakıcı e, dokunuşlar ve kötü dokunuşlar ama illa canımızın yanması gerekmiyor. Bir arkadaşınız, sıra arkadaşınız diyelim, sizi sürekli dürtüyor. Canınız acıyor mu? Hayır, ama bu durumdan rahatsız oluyorsunuz. Demek ki bu bir kötü dokunuş. Kötü dokunuşlar bize kendimizi kızgın, mutsuz, korkmuş, üzgün ve değersiz hissettirebilir sevgili çocuklar. Burası, tekrar etmek istiyorum, çok önemli. Hoşlanmadığınız her türlü davranış, canınız acımasa dahi kötü dokunuştur. Vücutlarımız, hepimizin vücutları çok güzel, çok özel vücutlarımız var değil mi? Bazılarımız e, uzunuz, bazılarımız kısayız ve vücudumuz bize çok şeyde yardımcı oluyor değil mi sevgili çocuklar? Ve bu vücutlarımızda, bu güzel vücutlarımızda çok özel bölgelerimiz var. Nereler bunlar biliyor muyuz? Hatırlıyorsunuz değil mi? Mutlaka anneniz babanız size anlattı ama bir kere de ben tekrar etmek istiyorum. Dudaklarımız, göğsümüz, bacaklarımızın arasındaki bölge ve popomuz. Tekrar etmek istiyorum çünkü bu konu çok önemli. Dudaklarımız, göğsümüz, bacaklarımızın arasındaki bölge ve popomuz. Buralar bizim özel bölgelerimiz ve buraya gelecek dokunuşlara karşı bu bölgelerimizi korumalıyız. Şimdi bazı özel dokunuşlar var. Mesela bizler küçükken e, tuvaletimizi yapamadığımız için bez kullanıyorduk ve annemiz veya bize bakan kişi e, özel bölgelerimizi temizlemek için buraya dokunuyordu ve bakıyordu değil mi? Ama amacı neydi? Temizlemekti. Ya da mesela hala banyonuzu ebeveyninizle yapıyor olabilirsiniz. Onlar yine e, özel bölgenizi temizlemek için banyoda size yardımcı oluyorlar. Ama ne amacımız? Yine temizlik. Doktor ve hemşireler de herhangi bir sağlık sorunu olduğunda özel bölgelerinize bakabilir veya dokunabilir. Ama bir tek şartla. Ne bu şart? Ne olabilir? Anne veya babamız veya yanımızda hastaneye geldiğimiz kişi mutlaka o odanın içerisinde olacak. Yan odada olsa olur mu? Hayır. Mutlaka sizin yanınızda ve o odada olacak. Peki, herhangi bir özel dokunuş veya bakışla karşılaştınız. Ne yapacaksınız? Tamam, koruyalım, özel bölgelerimizi koruyalım herhangi bir dokunuş veya bakışa karşı. Ama böyle bir şeye maruz kaldık. Ne yapacağız? Öncelikle hayır diyeceksiniz sevgili çocuklar.
Hemen oradan uzaklaşacaksınız ve güvendiğiniz bir büyüğünüze size, sizi dinleyene kadar anlatmaya devam edeceksiniz. Ne yapıyormuşuz önce? Hayır diyoruz. İsterseniz bağırabilirsiniz, isterseniz imdat diyebilirsiniz. Bu size kalmış. Ama mutlaka yüksek sesle tepkinizi gösteriyorsunuz. Sonra hemen oradan uzaklaşıyorsunuz. Öğretmenim ben çok güçlüyüm, ona e, tepkimi gösterebilirim, onu itebilirim. Sevgili çocuklar, karşıdaki kişinin gücünü ya da niyetini bilmediğimiz için oradan hemen uzaklaşmak en doğru tercih olacaktır. Ve güvendiğimiz bir büyüğümüze bizi dinleyene kadar bu durumu anlatmaya devam ediyoruz. Neden sürekli bizi dinleyene kadar diyorum? Çünkü biz büyükler bazen kafamız dolu olduğu için, bazen de başka şeylerle uğraştığımız için sizi böyle dört dörtlük can kulağıyla dinleyemeyebiliyoruz. O yüzden büyüğünüz sizi can kulağıyla dinleyene kadar olayı anlatmaya devam ediyorsunuz. Bazı oyunlar oynamak isteyen büyükleriniz olabilir. Eğer bu oyunlar özel bölge kurallarına uymuyorsa bu bir oyun değildir. Ve bazı sırlar, yine bir büyüğünüz sizden sır saklamanızı isteyebilir. Ama bu sırlar özel bölge kurallarına uymuyorsa bu sırrı saklamıyoruz. Şimdi sırrın da iyisi kötüsü var. Evet, dokunuşun iyisi kötüsü vardı ama şimdi sırrın da iyisi kötüsü çıktı. Nasıl ayırt edeceğiz? Bir düşünelim, iyi sır ne olabilir mesela? Nasıl bir sırlar iyi sır olabilir? Mesela ben bir örnek vereyim. Babanız annenizin doğum günü için sürpriz yapacak. Size dedi ki, kızım şu gün için çok güzel bir sürpriz yapacağım, sürpriz hazırladım ama bunu annenin duymasını istemiyorum. Bu sırrı benimle saklar mısın dedi. Nasıl bir sır olabilir bu? İyi bir sır değil mi? Çünkü sonucunda annemiz mutlu olacak ya da sürpriz yaptığımız kişi mutlu olacak, değil mi? Ve eninde sonunda karşıdaki kişi bu sırrı öğrenecek. İyi sırlar heyecan verir sevgili çocuklar ve kişiyi sonunda mutlu eder. Ama kötü sırlar sonunda bize zarar verebilir. Kesin değil ama bize zarar verebilir ve biraz böyle bizi rahatsız hissettirir. Tuhaf ve rahatsız hissederiz böyle sırları sakladığımızda. Böyle üzerimize bir ağırlık çökmüş gibi hissederiz. Bilin ki o kötü bir sırdır ve bir an önce güvendiğimiz bir büyüğümüze anlatmamız gerekiyordur. Bu cümlemiz çok önemli. Kötü sırlar sizi kandırmaya çalışır, onlara inanmıyorsunuz. Evet, burada bazı cümlelerimiz var. Kötü sır saklamamızı isteyen kişilerin bize söyleyebileceği cümleler. Ne demiş? Söylersen sana annenler kızar. İnanıyor muyum buna?
İnanmıyorum. Peki, eğer sırrımızı saklarsan sana oyuncak alırım. Ben bunlara kanmayacak kadar zeki bir çocuğum değil mi? Sen istedin, sana dondurma almamı sen istedin, hoşuna gitti. İnanmıyorsunuz. Eğer söylersen başın derde girer. Hayır çocuklar, ne niyeti olduğunu bilmediğimiz için başımıza herhangi bir dert gelmez. Eğer söylersen seni sevmem. Bu cümleyi kuran birisi varsa zaten bizim sevgimizi hak etmiyordur ve onun bizi sevmesine gerek yoktur. Evet, çarpılarımız yeni geliyor. Bunları inanmıyoruz onlara. Evet, hepsini, bütün cümlelerini çarpılıyoruz. Peki, şimdi sizlere birkaç tane örnek olay sunacağım. Ben bunları okuyacağım. Sizlerden de bu süreçte kendinizi o şekilde hayal etmenizi, o durumda hayal etmenizi ve ne yapacağınızı düşünmenizi istiyorum. Yani ne yapacağız? Empati kuracağız. Çok güzel. Siz olsaydınız ne yapardınız? Birinci olaya bakalım. Kuzenin her zaman sana uzun uzun ve sıkı sıkı sarılıyor. Ve bu durum senin hiç hoşuna gitmiyor. Ne yaparsın? Kuzeniniz belki size sevgisini göster. Çünkü ne dedik? Sarılma iyi bir dokunuştu değil mi? Sevgisini göstermek için uzun uzun sıkı sıkı sarılıyor. Ama bu sizin hoşunuza gitmiyor. Ne demiştik kötü dokunuşu anlatırken sevgili çocuklar? Bizim hoşumuza gitmeyen her türlü davranış canımızı acıtmasa dahi kötü dokunuştu değil mi? Karşıdaki kişi bize iyi dokunduğunu düşünüyor olabilir. Ama bu bizim hoşumuza gitmiyorsa nasıl dokunuştur? Kötü dokunuştur. Peki ne yaparız? Tepkimizi gösterebiliriz kibar bir dille. Çünkü niyetinin iyi olduğunu düşünüyorum, o sizin kuzeniniz çünkü. Bu dokunmalar, bu uzun uzun sarılmalar benim hoşuma gitmiyor diyebilirsiniz. Onu uyarabilirsiniz, bir daha yapmamasını isteyebilirsiniz. Anne ve babanıza da kuzeninizi uyardığınızı haber verebilirsiniz. Bu kısım yine önemli. Her zaman başka birinin sana dokunması konusunda hoşuna gitmeyen şeyleri karşıdakine iletebilirsin. Seni çok seven biri bile olsa hoşuna gitmeyen dokunuşlar yapıyorsa bunu karşındakine anlatmalısın. Evet, bir diğer olayımız. Birisi özel yerlerine dokunuyor, özel bölgelerine dokunuyor ve bunun sadece oyun olduğunu söylüyor. Ne yaparsın? Ne demiştik biraz önce? Eğer özel bölge kurallarına uymayan oyunlar varsa bu oyunlar oyun değildir sevgili çocuklar. Ne yapıyorduk peki biz böyle durumlarda? Hayır diyorduk değil mi? Sonra hemen oradan uzaklaşıyorduk ve güvendiğimiz bir yetişkine bizi dinleyene kadar söylemeye devam ediyorduk değil mi? Hayır, yapmanı istemiyorum.
Deriz, oradan uzaklaşırız ve sonra olanları güvendiğimiz bir yetişkine bizi dinleyene kadar anlatmaya devam ederiz. Bir büyük çocuk yanınıza geldi ve size gel sana kedilerimi göstereceğim ama bu bizim aramızda sır kalacak dedi. Hmm, kedileri göstermek sır kalacak. Ne yaparsınız? Aslında kedi göstermek kötü bir şey değil, değil mi? Ama sır kalacak dediği için bence birazcık tepkimizi göstermeliyiz, değil mi? Ne diyebiliriz? Ben annemlerden gizli bir şey yapmam. Önce onlara soralım deriz. Gidip anne ve babamıza sorarız. Eğer onlar da bizimle gelebilir ya da izin verebilirler ama onlara söylemeden kedi görmek bile olsa yapmayız. Çok güzel. Kimse, hiç kimse, tanıdığınız ya da tanımadığınız hiç kimse, ailenden ya da diğer güvendiğin büyüklerinden sizden sır saklamanızı isteyemezler sevgili çocuklar. Çünkü sizler daha çocuksunuz. Evet. Bunlar bizim şu ana kadar anlattıklarımız bizim vücudumuzla ve kişisel sınırlarımızla alakalı şeylerdi. Ama biz sadece bedenimizle kişisel sınırlarımızı sınırlı tutmuyoruz. İnternet ortamında da e, kişisel sınırlarımızı korumamız için yapmamız gereken çok önemli şeyler var. Neler olabilir bunlar? Yani internete giriyorsunuz, belki sosyal medya profilleriniz var, belki oyunlar oynuyorsunuz. Burada uymanız gereken bazı kurallar var. Neler olabilir bunlar? Bir düşünelim, birazcık böyle kafamızda şekillensin. Evet, eğer sosyal medya hesabı kullanıyorsanız lütfen profilleriniz gizli olsun. Neden? Ben herkese açık olmasını istiyorum. Herkesin görmesini istiyorum. Biz karşımızdaki insanın ne niyetinin ne olduğunu bilmediğimiz gibi internetteki kişilerin de niyetinin ne olduğunu bilemeyiz sevgili çocuklar. Eğer kötü niyetli bir kişi sizin profilinize çok rahat ulaşabilirse sizinle ilgili bilgilere de ulaşabilir ve bunlar istemediğimiz sonuçlara yol açabilir. Sizin özelinizi kimse görmek zorunda değil, hele tanımadığınız kişiler hiç görmek zorunda değil. Lütfen profillerimizi gizli tutuyoruz. Tanımadığımız kişilerden gelen arkadaşlık isteklerini kabul etmiyoruz. Çünkü sosyal medyadayız. Karşıdaki kişinin gerçek bilgilerini söylediğini bilmiyoruz. Belki bize on sekiz yaşında bir erkek olduğunu söyledi. Ama kaç yaşında olduğunu biliyor muyuz? Sadece orada yazanları biliyoruz, değil mi? Niyetini ve profilini tam olarak bilmediğimiz için lütfen tanımadığınız kişilerden gelen arkadaşlık isteklerini kabul etmeyin.
Bazen oyun oynarken, mesela burada sohbet bölümü var değil mi? Siz ben dersimi anlatırken siz bir yandan oradan sohbet ediyorsunuz. Bazı oyunlarda da sohbet bölümü oluyor. Ya da yine sosyal medyalarda, profillerde e, yine e, böyle mesaj gelen yerler oluyor. Bu mesaj gelen yerlerden gelen lütfen kötü içerikli mesajlara da cevap vermiyoruz. Neden? Çünkü karşıdaki kişinin niyetini yine bilmediğimiz için bizi kışkırtmak mı istiyor, bizimle ilgili bilgileri öğrenmek mi istiyor bilmiyoruz. O yüzden bu mesajlara da cevap vermiyoruz. Evet, dersimizin başında size bir soru sormuştum. Hatırlıyor muyuz? Neydi sorumuz? Bir tek kibritimiz vardı. İçerisinde gaz lambası, burada gaz lambamız var, gaz sobası ve mum olan karanlık ve soğuk odaya girmiştik. Önce hangisini yakacağız? Düşündük mü? Geldi mi cevaplar? Bakalım. Evet, önce kibritimizi yakmamız gerekiyor sevgili çocuklar. Çünkü diğerlerini yakmak için önce kibritimizi yakmalıyız. Buraya yazmadığımız bir şeyi de ben size eklemek istiyorum. Ee, tehlike anında ya da olumsuz durumlarda karşılaştığımızda en yakın ulaşmamız gereken kişilerin lütfen telefon numaralarını, bilhassa anne ve babanızın telefon numaralarını ezberlemenizi istiyorum. Ben biliyorum öğretmenim, ikisininkini de biliyorum ya da sadece bir tanesininkini biliyorum diyebilirsiniz. Ama eğer birininkini biliyorsanız diğerininkini de, ikisini de biliyorsanız öğretmeninizinkini de ezberleyebilirsiniz. Bu sizin ödeviniz olsun, oldu mu? Anlaştık mı? Evet çocuklar, dersimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bugün iyi dokunuşu öğrendik. Nasıl, ne demekti iyi dokunuş? Bize kendimizi mutlu, huzurlu ve güvende hissettiren dokunuşlardı, değil mi? Kötü dokunuş neydi? Tam tersine bize kendimizi üzgün, kızgın, korkmuş, mutsuz ve değersiz hissettiren dokunuşlardı. Peki bu kötü dokunuşların canımızı acıtması gerekiyor muydu illaki? Hayır. Canınızı acıtmasa da hoşunuza gitmiyorsa bu nasıl bir dokunuştu? Kötü bir dokunuştu. Özel bölgelerimizi öğrendik. Nerelerde bizim özel bölgelerimiz? Bir daha bir tekrar edelim. Dudaklarımız, göğsümüz, bacaklarımızın arasındaki bölge ve popomuzdu. Bu özel bölgelerimizi kötü dokunuş ve bakışlara karşı korumamız gerekiyordu. Peki ne yapacaktık bunun için? Öncelikle bağıracaktık. İster hayır diyecektik, ister imdat diyecektik. Bu bize kalmış ama önce bağıracaktık. Sonra hemen oradan uzaklaşacaktık. Sonra da güvendiğimiz bir büyüğümüze bize dinleyene kadar bu olayı anlatacaktık. Peki en son ne öğrendik? Güvenli internet kullanımı için bazı ipuçları verdik. Ne bunlar? Sosyal medya profillerimiz varsa bunlar mutlaka gizli olacak.
İnternet üzerinden tanımadığımız kişilerin arkadaşlık isteklerini kabul etmeyeceğiz ve gelen kötü içerikli mesajlara cevap vermeyeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili çocuklar. Isparta Milli Eğitim Müdürlüğümüzün kanalını beğenmeyi, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, evde kalın.